Dağınıksın bu sabah yeğen. O kadar çok yapıştırdın ki beni tekrar kendime. Artık parçalar tutmuyor dayı. <laughs> Kırılmak istemiyorsan kendini böyle bırakmayacaksın yere yeğen. Senin için söylemesi kolay dayı. Senin her soruya bir cevabın var. Ama benim yok. Anlasana. <laughs> Hangi soru ya? Niye dayı niye? böyle boğazlarını sıkıp kırtlaklarından almak istiyorum. Niye yaptılar da niye? Olan olmuş bir kere ya. Hiçbir neden onu olmamış yapamaz artık. Bu acıya hiçbir tavsiye yetmiyor dayı. Ya biri çıkıp gerçeği söylesin. Beni öldürüyor. Sonra geliyor teselli ediyor burada. Geçmişe sorular soran kendi sesinin yankısını gerçek sanır ya. Hani aynada aksini görür, gerçek sanır, vurur yumruğu, ayna kırılır, elin kanar. Gerçeği öğrenmek istiyorum, gerçeği. Sen gerçeği öğrenmek istemiyorsun ya. Söyle. Yine sen söyle, ne istiyorum ben? <laughs> sen ...bu kadını affetmek istiyorsun. Hayır. Hı, evet. Bu kadın sana öyle bir neden söylesin ki... ...öyle haklı bir sebep göstersin ki... ...sen nihayet bu kadını affedebilesin istiyor. Yeter! Yeter de yetişir. Tamam. Hadi affettin diyelim. Hı, i̇ntikamdan vazgeçtin diyelim. Adaleti ne yapacaksın peki? Ömer'in hakkını bir tek sen arayabilirsin. Hakkını aramak için her Allah'ın günü öldürecek miyim Ömer? Im? Ben de insanım bedayı? Kolay olmadığını biliyorum yeğen. Onun için buradayım ben. Sen benim kendi kanım gibisin. Seni evladım gibi yetiştirdim ben. Mesele de o işte dayı. Sen geçmişini sil diyorsun ama ben o geçmişi silmek istemiyorum. Anam var benim orada. Kardeşim var. Arkasını döndü mü döndü. Ama zaten bir babam var benim. Ezel! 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 Zamanı değil ya. Yani. Şimdi dağılmanın, duraksamanın sırası değil. Döndüm mü ya? Döndüm de Nasıl? Aradığın sorunun cevabını bulabildin mi bari kendi kendine? Buldum dayı. Buldum ama kendi kendime değil. Bazı dostlar yardım etti. Sen bana Ömer'i öldür diyordun ama onu bana sen hatırlattın. Hatırladın da ne oldu yeğen? Ona ne yaptıklarını da hatırladım. Ne yapmam gerektiğini de hatırladım. Şimdi anlıyorsun değil mi yeğen? Ezel olmak demek bir gün değil. Her gün bir ok gibi Ömer'in içinden geçmek demek. Çünkü geçmişin Ömer'in avucunda Geleceğin, ezelin alnında yazılır. Bu, bu gözlük de işe yaramaz oldu artık. Şuradaki, kaldığım yerden son iki dizeyi okur musun bana he? Rengarenk dünyada bir adam gezer. Ne zengin, ne fakir. Ne mümin, ne zındık. <laughs> ne mümin, ne zındık.